Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz.
Burada
Bugün size piyano çağıracağız. Şöyle göstereyim kendimi.
hemen pasta.
Ben günaydın oradayım. Şimdi girelim bir.
Sana hediye yapıyorum. İki tane telefon. Kanka. Kanka.
Arkadaşlar göremiyorum şu anda arkadaşlar, göremiyorum.
Sana sürprizim var.
Ne nerede bitti?
Bak. Gel bakalım.
Ekranı kapatıyorum ben. Sondaki bölüm diyeyim amına.
Evet. Güzel oldu.
Çok reklam, hep reklam oyun buluyorum ya. Bir reklamsız olsa şaşarım. Ama hep reklamın hepsi ya. Neyse. Hadi bakalım başlıyor.
Dur. Tut bakalım bunu böyle. Evet. Evet.
Hadi be, bir, bir saattir gelmedin ha.
Durun.
İyi dinleyin. Başka videoya geçiyoruz.
Ha.
Hadi bakalım başka videoya geçiyoruz. Oyun buldum şimdi bugün gemimi oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Ah, sıçtım. Direkt oyuna gireceğiz. Play'de. Reklam olmasa da bir kez şaşarım ha. Ya bir git. Reklam bir şarkı gelmiş. Bir bana mı katılıyor? Hep, herkes bana katılıyor, git be. Herkes çıkması lazım oğlum, ben tek oynayacağım. Çıkın çıkın çıkın. Herkes ba bana niye geliyor? Arkadaşlar.
Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ya. Herkes bana geliyor.
Dur.
Geliyor. Geri gel. Oyunu unuttum ha. Oyunu vallahi unuttum.
Ben. Play de. Gel şuraya.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Sizi gelmeden play demem lazım. Acele et.
Aferin Sara'ya. Gel ben git kocaman döndürelim. Sara kocaman. Aferin gel şimdi.
Birisi gel gelmesi için lazım herhalde ya.
Gel.
Hadi bir girdim.
Ben bunu
Girdim.
Senin gideceğim. Ben bunu üç yüz liraya aldım. Onu alayım yanıma koyayım ben bu şey. Ha, aynen öyle Ben bunu üç yüz liraya o da Çatalca'da ben aldım.
Burası bak. Evet arkadaşlar oynuyorum. Ha, ha ya bu da mı geldi be? Bu, bu bana şey izin vermez şimdi. Ya şunu ya oğlum. Ya beni takip etme. Ya her... Ne oluyor? Ya oha. Ne, ne arayın varsa görün be ben gidiyorum. Benim amacım buradan kaçmak kaçmak oyun oynamak değil. Bunu mu? Oğlum bunu şimdi ben versin. Geç geç. Granny'i öldürüyor. Ya hayır niye atlayacak bir şey nerede? Yay nerede amca Granny? Ama yay nerede ya? Arkadaşım ya. Lan bir çık oradan. Ben neyin kavgasını yaşıyorsun ben alacağım. Lazım.
Şimdi nasıl bulduysa artık abi. Yok abi. Ne oluyor? Neyse. Açıldı. Açın şöyle. Oyuna çıktı mı lan bunlar?
Şimdi
Nedir? Evet. Nerede acaba arkadaşlar? Ya ödüm patladı sizi saran ya. Bir dakika. Bu hayır yakıyor mu? Gelsene bir kere oyun. Anlasın belanı versin. Sen buradan çıkacaksın illa. Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Hayır. At. Hani ya yana yanlış yere girdi ya. Tam şuraya. Don. İşte bu. Hadi.
Benim o benim.
Al şunu şuraya.
Annem ben olacağım.
Senin iki saat bunu mu bekleyeceğim? Ben harcayacağım anahtarı. Hadi sen yallah. Hayır ben harcayacağım. Aldım. Kaç. Oha. Nereye kaç? Dikkat. Ya onu niye aldım? Ben alacaktım onu. İlk. Ne var şurada? Lazım değil bana. Ne şöyle. Ya bir numara. Koş. Ya çok da korktum ya. Hı?
Kesin, kesin görmediniz değil mi? Ben bildiğim ya. Artık ben işimi görürüm. Gelmedi bana. Gelmedi. Allah ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah belanı. Ne ne sesi var ya bu oyun? Lan eğil eğil eğil. Allah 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 Allah. Öldüğümde bu arada öldüğümde videoyu kapatıyorum. Anam ne oldu? Lan bug'a girdim. Lan hayır. Hayır bug'a girdim, olamaz. Arkadaşlar bug'a girdim şu anda. Olamaz, bug'a girdim. Lan kapıcı da aramıyorum. Kapıcı alsana. Arkadaşlar olamaz, bug'a girdim, bug'a girdim, bug'a. Olamaz ya. Arkadaşlar yap yapıp geliyorum. Ay niye gelmiyor? Arkadaşlar çıkamadım, oyuna baştan başlatmak zorunda kaldım. Şimdi baştan başlayacağım. Mecburen. Bence girerim ama bayağı kişi var ya. Hadi başlayın artık. Hadi. Bizi başlayabilir mi? Bibi ne alaka? Buna başlamayacak herhalde. Ya oğlum bak hadi hadi be hadi. Video bitecek ha. Allah'ım yarabbim ya. Direkt kendimi A'ya geçeceğim ya direkt. Ne, ne alaka? A. Oha. Love de aman iş. Ayva yedi. Uş uş ay ay. Diyorum ayva yedik ha. Birinci gün. Laf sesi geliyor ha. Ama galiba yok ha.
E yok, lav nerede? Beni gördü ya. Koş. Allah ne verdiyse koş arkadaşlar. Koşuyorum. Allah belanı versin. O neydi? Oy Sefki. Ya bu, bu beni görmüş. Allah belanı. Ne oluyor, ne oluyor? Lan herhalde lav yükseliyor. Yaptı, kaç kaç kaç. Merve buradan yükseliyor herhalde. Hayır. Ana. Lan oğlum böyle oyun mu olur? Öldüm. Geri gitti herhalde. Yok, yükseliyor. Aa durdu. Ben niye aşağı geldim ya? Abo. Dışarısı her yere var. Lav. Sonra burası burası da mı yani? Yükseliyor herhalde. Abo. Abo, abo, abo. Dikkat edin, dikkat edin. Tam evin altında. Kötü oldu be. Di- direkt şuraya kaçsaydım bari. Gayet yükselici. Nerede lan bunlar? La benim. Öldüm ya. La her an yükselebilir şu anda. Yüzüyor. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum derken yükseliyor arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.